Merhabalar arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Emre Uçan. Bugün üslü sayılarla ilgili çok sık kullandığımız iki tane teoremin kanıtını yapacağız. Teorem diyor ki A üzeri M ile A üzeri N diye iki tane üslü sayının çarpımı A üzeri M artı N'ye eşittir. Yani tabanlar aynı olduğunda iki tane üslü sayının çarpımı o aynı tabanda üstlerin toplamına eşittir. A üzeri M artı N'ye eşittir yani. İşte bunu kanıtlayacağız. Yine A üzeri M çarpı A üzeri N'ye olduğu gibi yazıyorum. A üzeri M demek üslü sayının tanımı gereği A çarpı A çarpı A çarpı nokta nokta A'ya kadar M tane var demektir. A üzeri N demek de A çarpı A çarpı A çarpı nokta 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 A'ya kadar yine üslü sayının tanımı gereği N tane var demektir. Burada ufak bir soru soracağım. Kaç tane A çarpım durumundadır? Yazamadım. M tane burada, N tane de yan tarafta olduğuna göre, sağ tarafta olduğuna göre toplamda M artı N tane A yan yana çarpım durumundadır. O zaman yine üslü sayının tanımı gereği A'dan M artı N tane çarpım durumundadır. Yani A üzeri M artı N'dir. Kanıt bitmiş oldu. Şimdi bununla alakalı bir örnek göstereyim. Tabii çok sık kullandığımız bir teoremdi bu. Cevap M artı N tane. Burada yazalım, yazmış olalım. Örnek iki üzeri üç çarpı iki üzeri beşin sonucu nedir? Teorem ne diyordu? A üzeri M ile A üzeri N'den A üzeri M ile A üzeri N'nin çarpımının sonucu A üzeri M artı N'dir. Bu teoreme göre iki üzeri üç ile iki üzeri beşin çarpımı iki üzeri sekize eşittir.
Cevap iki üzeri sekiz. Başka bir örnek yapayım. üç üzeri yedi çarpı üç üzeri eksi dört. Yine bu teorem gereği, yukarıda kanıtladığımız bu teorem gereği üç üzeri yedi artı eksi dört tanedir. Bu da üç üzeri yedi eksi dört demektir. Bu da üç üzeri üç demektir. Bu da yirmi yedidir. Bu böyle. Şimdi diğer teoreme geçelim. O üslü sayılarda çarpma ile ilgili. Tabanlar aynı olduğunda iki tane üslü sayının çarpımı durumunda üslü sayıların tabanı aynı kalır. Üsler toplanır. Yukarıdaki oydu. Şimdi burada daha farklı bir şey yapacağız. A üzeri M bölü A üzeri N. Yukarıdaki çarpım durumundaydı. Buradaki de bölüm durumunda. Teoremin dediğine göre bu A üzeri M eksi N'ye eşittir. Yani yukarıdaki iki tane üslü sayı eğer tabanları aynıysa bölüm durumunda o aynı olan taban kalır. Yukarıdaki kuvvet aynen yazılır. Aşağıdaki kuvvet de ondan çıkartılır. M eksi N tane. A yan yana çarpım durumundadır demiş oluyor. Şimdi bunu da kanıtlayalım. A üzeri M bölü A üzeri N idi. Üslü sayının tanımı gereği A üzeri M demek A çarpı A çarpı A çarpı nokta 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 A'ya kadar toplam M tane demektir. Yine üslü sayının tanımı gereği A üzeri N demek A çarpı A çarpı A çarpı nokta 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 A'ya kadar N tane yan yana çarpım durumunda demektir. Ki bunun sonucu neye eşit oluyor? Şimdi burada soru şu. Yine yukarıdaki aynı soru. Kaç tane A yan yana çarpım durumunda? Sayısal bir örnek yapalım daha rahat anlamak için. Mesela iki üzeri beş bölü iki üzeri üç. iki üzeri beş demek iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki demektir. iki üzeri üç demek de iki çarpı iki çarpı iki çarpı demektir. Ee, burada iki ile iki sadeleşir. iki ile iki sadeleşir. Bunları sadeleştirmek için üslü sayıların, üslü sayılarla ilgili teoremleri kullanmıyorum. Yani normal sadeleştirme yapıyorum. Biliyorum yani bunu. Buradaki iki ile iki de sadeleşir. Kaç tane iki kalır? iki tane iki kalır. Yukarıda kaç tane iki vardı? beş tane. Aşağıda kaç tane iki vardı? üç tane. Totalde kaç tane iki kaldı? iki tane iki kaldı. Yani iki üzeri iki. Peki biz bu ikiyi nasıl bulduk? beşten üçü çıkarttık. Yani yukarıdakinden aşağıdakinin sayısı çıkartılır. O zaman burada totalde yukarıda m tane, aşağıda da n tane olduğuna göre m eksi n tane a kalmıştır. O zaman bunun sonucu üslü sayının tanımı gereği a üzeri m eksi n'ye eşittir. Bu teoremde kanıtlanmış oldu. Şimdi bununla alakalı da birkaç tane örnek yapalım. üç üzeri on bir bölü üç üzeri dört olsun. Teorem ne diyordu onu hatırlayalım. A üzeri m bölü a üzeri n demek a üzeri m eksi n demektir. Ben de bunu soruyorum. Bu teoremin dediğine göre üç üzeri on bir bölü üç üzeri dört üç üzeri on bir eksi dörde eşittir. Yani üç üzeri yediye eşittir. Bunun da sonucunu bulacağız. İkinci bir örnek yapalım. beş üzeri on altı bölü beş üzeri eksi dört olsun. Teoremin dediğine göre beş üzeri on altıdan aşağıdakinin kuvveti olan eksi dördü çıkartmamız gerekir. beş üzeri on altı eksi eksi dörtten on altı artı dörttür. Bu da beş üzeri yirmi yapar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi düşünmeler, bol matematikler.